Gebelik ve annelikle ilgili bilmek istediğiniz her şey tek tıkla gebe.com'da.
Hepinize merhabalar sevgili Gebe.com takipçileri ve aboneleri. Ben operatör doktor Emre Uysal. Bursa'dan size bu yayını gerçekleştiriyorum. Bugün sizlerle genital estetik üzerine keyifli bir sohbet yapacağımızı düşünüyorum. Şimdi isterseniz gelin genital estetik nedir? Onunla bir başlayalım. Genital estetik tam manasıyla aslında baktığımız zaman geniş bir perspektifte mons pubis dediğimiz üstte iç çamaşırın altında kalan kıllı bölge ile perine dediğimiz yani anüs bölgesinin üst kısmındaki alanda yer alan bu alanı içeren genital estetik işlemlere verilen isim. Son zamanlarda popülaritesi hayli arttı. İstatistiki olarak Türkiye'de herhangi bir veri olmasa da biz Amerika'da bu ameliyatların yaklaşık her yıl %50 oranında arttığını biliyoruz. İngiltere'deki çalışmalarda yapılan istatistiki verilerde yaklaşık son 5 yıl içerisinde 5 kat arttığını gösteriyor bize. Genel anlamda baktığınız zaman kadının toplumda ben de varım artık dediği, kendini ispat ettiği bir dönemdeyiz. Eskiden utanılan, sıkınılan, çekinilen konulardı bunlar. Konuşulmakta, doktora gidildiği zaman bile dile getirilmekte utanılan konulardı. Ama artık modern kadınımızın çehresiyle birlikte bu ameliyatlar daha söylenebilir, istekler, arzular dile getirilebilir hale geldi açıkçası. Yapılış sıklığına baktığımız zaman biz en çok labioplasti dediğimiz iç dudakların küçültülmesi işlemini yapıyoruz. Ama bu genital estetiğe ilave neler var? Hangi maddeleri içeriyor derseniz veyahut da hangi işlemleri içeriyor derseniz, vajinoplasti dediğimiz vajen iç duvarının daraltılması, hudoplasti dediğimiz klitoris estetiği, lazer yöntemler, lazerle genital iç bölgelerin daraltılması, lazerle beyazlatma yöntemleri, labium majusların ve mons pubis dediğimiz bölgenin dolguları, eğer orada bir defekt varsa onların dolguları ve artık himenoplasti dediğimiz kızlık zarının tamiri gibi birçok işlem açıkçası içerisinde barındırabiliyor genital estetik işlemler. İsterseniz en sık yaptığımız işlemden başlayalım. Onlar labioplasti ameliyatları. Labioplasti dediğimizde de labium majus dediğimiz büyük dudakların hemen iç kısmında yer alan, daha çok işte nemli olan bölgede tüysüz, damardan ve sinir dokusundan zengin alanı tarif ediyor açıkçası. Burada hangi durumlarda uygulanıyor dersek, doğuştan iç dudakların büyüklüğü veyahut da ergenlik döneminde büyüme, hızlı kilo alıp vermeye bağlı olan oradaki sarkıklıklar, çoklu doğumlar, bunların her biri sık ilişki, genital dudaklarda büyümeye sebep olabiliyor. Bize peki siz hangi şikayetlerle başvuruyorsunuz, misafirlerimiz hangi şikayetlerle geliyor dersek, burada aslında Genital estetik işlemleri için bir genelleme yapacağım. İki tane sebep ön planda. Süreci bu iki sebep başlatıyor diyebiliriz. Bir tanesi normalden büyük, asimetrik, sarkık, renk değişikliği olan, iç çamaşır, mayo, bikini, tight gibi dar kıyafetlerden bakıldığı zaman dışarıdan kabarıklık olarak sizi rahatsız eden, partnerinizi veya sizi ilişki sırasında huzursuz eden estetik problemler. Ana geliş sebebimiz bu aslında. Ama diğeri ise fonksiyonel problemler. Bunlar sık geçirilen enfeksiyonlar, idrarla alakalı problemler, ilişki sırasında tahriş ve yanma hissi. Bunlar da daha çok fonksiyonel, yani bir problem neticesinde ortaya çıkan estetik haricindeki bize başvuru sebepleriniz. Yine sık sorduğun sorular üzerinden gidersek, labioplasti ameliyatı yaklaşık ne kadar bir sürede gerçekleşiyor diyorsunuz. 60 dakika ile 90 dakika arasında biz bu işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Peki hastanede mi yapıyorsunuz, muayenehanenizde mi gerçekleştiriyorsunuz derseniz, lokal anestezi altında yapacaksak bu işlemleri daha çok tabii ki muayenehane ortamında gerçekleştiriyoruz. Ama genel anestezi tercih edeceksek ki genelde sizin konforunuz açısından genel anesteziyi daha çok tercih ediyoruz veyahut da spinal anesteziyi. Öyle durumlarda da hastane imkanlarından faydalanıyoruz. Sizleri hastanede misafir ediyoruz. Anestezi için ön hazırlıklarımız tabii ki var. Herhangi bir sistemik hastalığınızın var mı yok mu ona göre planlamamızı yapıyoruz. Bu dönemde popüler olduğu için tabii ki COVID testimizi yapıyoruz. Onlar herhangi bir sıkıntı olmadığına bakıyoruz. Kan testlerimizi istiyoruz. Eğer herhangi bir problem yoksa anestezi doktorumuz da uygun görüyorsa genel anestezi veya da spinal anestezi arası şeklinde işlemimizi gerçekleştirebiliyoruz. Yine sorduğunuz sık sorulardan bir tanesi, ameliyat sonrası hastanede kalmam gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor. Eğer sabahtan işlemimizi planladıysak öğleden sonra veyahut da akşamüstü sizi tekrar yolcu ediyoruz evinize mutlu bir şekilde. Şehir dışından gelen misafirlerimiz için de aynı koşullar tabii ki yine geçerli. Hastanede kalış süreniz yani yarım gün civarında oluyor. Hastanede eğer herhangi bir komplikasyon gelişmemişse size yatış vermiyoruz. Dikkat etmemiz gereken kurallar ne ameliyata gelmeden önce diye soruyorsunuz. Orada da tabii ki genel anestezi veya spinal olacaksa her halükarda genel anesteziye dönebilme ihtimaline karşı 6 saatlik bir açlığınızın olmasını istiyoruz. Sonrasında ise bizim için en önemli nokta adetinizin olmaması veyahut da adetinizin 10 günden daha az bir sürenin olmamış olması. Çünkü işlem sonrasındaki görülen adet enfeksiyon açısından bizi sıkıntıya sokabiliyor. O yüzden adetinize en az bir 10 günlük sürenin olmasını veyahut da adetinizin bitmiş olmasını, yeni bitmiş olmasını istiyoruz açıkçası.
Dikişler alınıyor mu? Bunu sorabiliyorsunuz daha çok. Hayır, dikişleri almıyoruz. Estetik dikişlerle atıyoruz bunları. Bu dikişler kendiliğinden eriyen, alınmaya gerek kalmayan dikişler. Yaklaşık 15 gün, 20 gün arasında dokular kaynadıkça o dikişler kendine tek tek atıyor. Peki ne kadar sürede iyileşirim? Günlük hayatıma ne kadar sürede dönerim diye sorarsak. 3 günlük bir süre bizim için yeterli. 3 günlük bir istirahatinizi istiyoruz muhakkak. 3 gün sonrasında ise günlük işlerinize, günlük aktivitelerinize hemen dönebiliyorsunuz. Herhangi bir problemle karşılaşmıyoruz. Bir hafta sonrasında sizi kontrole çağırıyoruz. Bir hafta sonrasında yine bir dikişlerinizi kontrol ediyoruz. Dokuların iyileşmesine bakıyoruz. Herhangi bir enfeksiyon odağı var mı veyahut da ödem var mı diye onları kontrol ediyoruz. Eğer bu sıkıntılar yoksa gündelik hayatınıza hemen hızlı bir şekilde dönebiliyorsunuz. İlişki ise yaklaşık yine 3 haftayla 1 ay arasında, 4 hafta arasındaki bir sürede tekrar mümkün olabiliyor. Bu süreç içerisinde eğer herhangi bir sıkıntı
Gebelik ve annelikle ilgili bilmek istediğiniz her şey tek tıkla gebe.com'da.
Evet, sanırım evet, şimdi geldi. Kusura bakmayın bağlantıdaki kopukluk için.
Ben son sorudan devam edeyim. Evli değilim ve çocuk bu genital işlemleri, estetik işlemleri yaptırabiliyor muyum diyorsunuz labioplasti ameliyatını. Evet, bunu yaptırabiliyoruz. Bizim kızlık zarının olduğu yerden uzak bir alandayız. Oraya herhangi bir müdahalemiz söz konusu değil. O yüzden evli olmayan genç kızlarımız da bu dudak büyüklüğünden şikayet eden genç kızlarımıza da bu işlemi açıkçası verebiliyoruz. İkinci sık yaptığımız işlem ise vajinoplasti, yani daraltma işlemleri. Burada son zamanlarda yine popüler olan ameliyatlardan bir tanesi vajinoplasti ameliyatları. Çoklu doğum yapma, iri bebek öyküsü, travmatik doğumlar, sık cinsel ilişki, bu dış bölge haricinde vajen iç bölgesinde de genişlemeyle kendini gösterebiliyor. Burada en çok bizim hastalarımızın, danışanlarımızın şikayeti ilişki sırasında zevk alamama, orgazm olamama, idrar kaçırma problemleri gibi fonksiyonel problemler olabiliyor. Partneriniz gözünden bakarsak da yine aynı şekilde o da ilişkiden zevk alamama, ereksiyon olamama, işlev yetersizliği, belki boşalmada gecikme gibi şikayetlerle partnerinizin de bize uyarıları, şikayetleri olabiliyor. Çiftler arasındaki bu sorunlar zaman içerisinde tabii ki ilişkide yıpranma, eşlerin birbiriyle olan arzularında azalma olarak karşımıza çıkabiliyor. İdrar kaçırma ve genital bölgedeki sarkmalar da yine hem sosyal hem de psikolojik olarak sizleri olumsuz etkileyebiliyor. İşte vajinal daraltma işlemlerini biz bu tarz sosyal problemler ve fonksiyonel problemlerin olduğu dönemlerde cerrahi prosedür olarak uyguluyoruz. Aynı seansta idrar kaçırma problemlerinizi de uyguladığımız askı yöntemlerle halledebiliyoruz. Yani hem vajinal halletmiş oluyoruz açıkçası aynı seansta. Yine vajinoplasti ameliyatları da 60 dakikayla 90 dakika arasında, yani 1 saatle 1,5 saat arasında değişebiliyor. Yine genel anestezi veya spinal anestezi uygulayabiliyoruz. Burada ekstradan bir vajinal tampon uygulaması yapılabiliyor kanamayı kontrol etmek için. Ama yine akşam üzeri o tamponu tekrar çıkartıp gün içerisinde sizi tekrar evinize yolcu edebiliyoruz. Dikişler yine anlattığımız gibi labioplasti ameliyatında olduğu gibi estetik dikişler, yani bunlar alınmayacak, kendiliğinden kaynadıkça atacak dikişler. Burada da gündelik hayata dönmeniz yine iç kısımda bir ameliyat olduğu için yaklaşık 3-4 gün içerisinde gerçekleşiyor. Normal fonksiyonlarınıza geri dönebiliyorsunuz diyebiliriz. Ekstradan ilişki içinde bir aylık gibi bir süre beklemeniz gerekiyor. Bir hafta sonrasında kontrollerimizi yapıyoruz yine. Enfeksiyon var mı diye zaten hastaneden taburcu olurken size uygun bazı fitiller, enfeksiyon engellemek için ve kremler veriyoruz. Onları nasıl uygulanacağınızı anlatıyoruz sizlere. Bir hafta sonrasında kontrolde herhangi bir problem yoksa gündelik hayatınıza dönebiliyorsunuz. Şimdi Yine bize başvuruların en sıklarından bir tanesi de himenoplasti, yani kızlık zarının dikim işlemleri. Himen Latince'de Yunan mitolojisinde evlilik tanrısının ismi aslında. Bizim toplumumuzda da açıkçası hala önemini koruyan bir yapı diyebiliriz. Yaklaşık iç dudakların 1-2 santim iç kısmında 2 milimetre kalınlığında dairesel, ortası boş olan bir halka. Bu işte doku çok kanlanan, o 2 milimetrelik doku çok kanlanan sinir dokusundan zengin bir alan. Böylece ilişki sırasında o dar alanda yırtılmalar olduğu zaman da o kanama gerçekleşiyor ve çoğu toplumda bekaretin simgesi olarak bu algılanabiliyor hala maalesef. İşte her ne sebeple olmuş olursa olsun kızlık zarının eski haline getirilme işlemine biz himenoplasti ameliyatı diyoruz. Yani tamir ameliyatı diyoruz. İki şekilde yapabiliyoruz bunu da. Geçici ve kalıcı olarak. Geçici olanlar ilişkiye kısa bir süre kala, yani 2 ile 7 gün arasında kala bizim bazı dikişlerde o dokuları yanaştırma, birbirine yanaştırma vasıtasıyla yaptığımız işlem. Kalıcı olarak da süreden bağımsız olarak ilişki olmadığı sürece yapısını koruyan kızlık zarının tamiri işlemi. Bunu da iki yöntemle gerçekleştirebiliyoruz. Bir tanesi flap kaydırma yöntemi, diğeri de mikrocerrahi yöntem. Orada da çok mikroskopik, çok ince iplerle himen, yani kızlık zarının bozulan kısımlarını açıkçası tamir edebiliyoruz. Bunun tabii bozulup bozulmadığını daha çok merak ediyorsunuz. Bunu ilk muayenemizde yaptığımız detaylı muayene neticesinde herhangi bir zarar var mı? Hangi alanlardan yırtıklar var? Onları test ediyoruz. Ona göre cerrahi işlemlerimizi planlıyoruz. Himenoplasti ameliyatı için sizin yine en sık sorduğunuz nokta, bilgilerimiz gizli kalacak mı? Tabii ki bilgilerimiz gizli kalacak. Bu konu bizim hassas noktamız. Kesinlikle bu bilgilere herhangi birine ulaşmasına açıkçası müsaade etmiyoruz. Bunlar tamamen bizim kendi kayıtlarımızda kalacak olan işlemler olarak düşünebilirsiniz. Şimdi diğer işlemlere bakarsak artık bir de genital lazer işlemler popülaritesini kazanmaya başladı. Burada en sık uyguladığımız işlem genital daraltma, vajinal daraltma işlemleri. Yaklaşık 2-3 seansta bunu gerçekleştirebiliyoruz. 20 dakikalık seanslar bunlar. Lazerin ana fonksiyonu termal etkiyle, yani ısı hasarı yaratarak oradaki epitel dokusunda sıkılaştırmayı sağlaması. Bu son dönemlerde birkaç lazer cihazı var, birkaç yöntem var. Ama biz daha çok erbiyum yak dediğimiz içeriye zarar vermeyen, ablatif olmayan, dokuları soymadan yapan, ya daha güvenli olan yöntemler açıkçası o cihazı tercih ediyoruz.
Ekstradan ne bu lazer? Skar dokuların doğum sonrası çatlaklar olabilir. Epizyo dediğimiz o normal doğum sırasında yapılan kesiye bağlı oluşan tahribatın düzeltilmesi olabilir. Genital beyazlatmada kullanıyoruz yine lazer yöntem işlemleri. Burada tek seansta %50 ile 60 arasında yüz güldürücü sonuçlar alabiliyoruz. Burada östrojen hormonun varlığı, işte gebelik dönemi, diyabetik hastalar, polikistik over sendromu, obezite, doğum kontraplarının sık kullanımı gibi nedenler genital bölgelerde kararmalara sebep olabiliyor. Ama ne güzel ki bu lazer yöntemle tek seansta bile çok yüz güldürücü sonuçlar alabiliyoruz. Bu da diğer yöntemlerimiz. Ekstradan PRP dediğimiz genital bölgeye yapılan uygulamalar var. Q-shot dediğimiz, O-shot dediğimiz haz bölgesini dolgunlaştıran özel oralara maddeler enjekte edebiliyoruz. İp germe yöntemleri kullanabiliyoruz. Açıkçası geniş bir yelpazede genital estetik işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi dilerseniz ana çerçevede benim anlatacaklarım bunlar. Sizden gelen sorular var. Onlarla devam edelim. Onlara cevap vermeye çalışayım. Şimdi iç dudaklarda sarkıklık olması enfeksiyon ve mantar riskini arttırır mı diye bir enfeksiyon öyküsü varmış. Bununla ilgisi olabilir mi diyor. Şimdi değerli takipçilerimiz, değerli abonelerimiz, vajen dokusunun aynı ağzımızın olduğu gibi, burnumuzun olduğu gibi, bağırsaklarımızın olduğu gibi kendi bir florası var. Biz buna yararlı organizmaların olduğu bir savunma sistemi, bir bariyer sistemi diyebiliriz açıkçası. Şimdi o florayı bozacak her türlü şey burada enfeksiyona sebep olabilir. Mesela çok dar kıyafetler giymek, vajinal terleme, ondan sonra sık deniz havuza gitme, sık ilişki olması, günlük hijyenik ped kullanımı, içerinin hava almasını engelleyen her şey buna sebep olabilir. İşte büyük dudaklarda bu mekanizmayla enfeksiyonu tetikliyor olabilir. Yani içerinin hava almasını engelleyip veyahut da bakterilerin içeri transportunu kolaylaştırıp enfeksiyona sebep olabilir. Yine en başta hatırlarsanız labioplasti ameliyatının endikasyonları arasında sık geçirilen enfeksiyonu da saymıştık. Evet, o da hastamızın dediği sorusu doğru. Sebep olabilir mi diyor. Evet, olabilir. Sezaryen sonrasında iç dudak küçültme ameliyatı yapılabilir mi hemen o sırada? Maalesef hamilelik sırasında oradaki dokular ödemli olduğu için hemen sonrasında sezaryen yaparken veyahut da hemen bitiminde veyahut da normal doğumu yaptığı hastamız hemen bitiminde böyle bir estetik işlem açıkçası planlayamıyoruz. Çünkü daha ödemli o dokular, anatomisi tam oturmadı. O yüzden biraz bekliyoruz. 7 ay önce doğum yaptım demiş hastamızın biri de, vajinal daraltma operasyonu ne zaman yapılabilir? Evet, sizin için uygun diyebilirim. 6. ayı geçtikten sonra gerekli muayeneleri yapıyoruz Ve bu işlemlere uygunluğunu teyit ettiysek estetik ameliyatınızı olabiliyorsunuz. Lazerle daraltma sonrasında yeniden hamile kalabilir miyim demiş bir takipçimiz de. Evet, lazerle daraltma işlemi oradaki dokuların ısı etkisiyle demiştik fibroze uğraması ve sıkılaşması yöntemi. Ama normalde nasıl bir kadın, hiç doğum yapmamış bir kadın gebe kalıp doğumunu gerçekleştirebiliyorsa bu işlem sonrası da evet yine doğurabilirsiniz, doğum yapabilirsiniz. Ama şu da bir gerçek, tekrar o genişleme olacaktır ve yeni bir seans da gerekecektir. Dikişleri izi kalır mı diyor. Hayır, dikişler tamamen estetik attığımız dikişler. Zaten özelliği de o işimiz estetik. Herhangi bir iz kalmaması. Kesinlikle dikişlerin herhangi bir izi kalmıyor. İdrar kaçırma sorunum geçer mi bu sebeple demiş. Biraz önce bahsetmiştim. Evet, biz vajinal daraltma işlemlerini gerçekleştirirken bazı mesh dediğimiz aparatlarla idrar torbasının boyundurabiliyoruz. İçten veya dıştan. Ondan sonra o işlemlerle de bu idrar kaçırma şikayetlerinizde aynı zamanda orada koyduğumuz destek dikişlerle idrar kaçırma problemlerinizi de açıkçası halletmiş oluyoruz. Anestezi şart mı demiş. Evet. Lokal anesteziyle de bunları uygularız. Ama orada sizin ağrı eşiğiniz çok önemli. Orada bize mesaj verecek olan, bu işlemin yapılabilirliğini aslında teyidini verecek olan sizin ağrı eşiğiniz. O yüzden danışarak tabii ki niye yapmayalım, yapabiliriz demişiz. Dermoid kist ama dermoid kistim var. Aynı anda bu işlem olur mu? Evet. Dermoid kist laparoskopik veyahut da laparotomi dediğimiz açık yöntemle karından uygulanan bir cerrahi. Ama hazır anestezi almışken aynı seansta bunları da yaptığımız oluyor. Aynı zamanda mesela plastik cerrah arkadaşlarla birlikte kombine cerrahiler de gerçekleştirebiliyoruz. Orada da liposuction yapılırken biz de alt tarafta genital işlemleri düzeltme estetiğini yapabiliyoruz. Epizyo dikişlerim iyileşir mi bununla diye hastamız, takipçilerimizden biri sormuş. Evet, epizyolar doğumu kolaylaştırmak için, bebişin çıkmasını kolaylaştırmak için bizim tarafımızdan açılan ufak kesiler. Bu arada ben normal doğumlarda mümkün olduğunca epizyodan kaçınıyorum, onu da belirteyim ama yine de böyle danışanlarımız geliyor bize. Burada epizyo hattının üzerindeki deri dokusunun yapısı çok önemli bizim için. İlk başta lazer yöntemleri deneyebiliriz. Biraz önce söylemiştim, oradaki skar dokuları tedavi edebiliyoruz lazer yöntemlerle diye. Bir ona bakmak lazım. Derinliği nasıl, yapısı nasıl diye. Çok derin vakalarda ama lazer açıkçası çok faydalı olabilir diyemem. Burada çünkü Dokuların birbirine yapışık olması, iç kısmı büzerek iyileşmiş olması bizim için sıkıntı. Orada da perinoplasti dediğimiz, yani epizyo hattını düzelten, epizyo ile makat arasındaki bölgeye perinoplasti yapılıyoruz. Orayı düzelten cerrahi işlemler yapabiliyoruz. Orayı tekrar eski anatomik haline getirebiliyoruz. Sizden gelen sorular genelde bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Hepinizin kendinizi iyi hissettiğiniz, duygularınızı rahatlıkla dışarı vurabildiğiniz, bu genital işlemleri standart bir burun gibi, dudak dolgusu gibi görebildiğiniz, hem sizi hem de partnerinizi mutlu edebileceğine inandığınız, kendi özgüveninizi yükseklere taşıyan cerrahiler olarak görmenizi istiyorum. Yine aklınıza takılan bir şey olursa internet adresimiz Instagram'dan ve internetten bize ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi tekrar umarım faydalı olmuştur. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.